25 yıl bu sene. Çeyrek asır. Çeyrek asırda çok şeyler değişiyor ama maalesef bizde değişen bir şey yok. Yani bugün olsa yine aynı acıları belki daha büyüğünü yaşayacağız gibi duruyor. Günümüzde de değerlendirdiğimizde biliyorsunuz 17 Ağustos depreminin merkez üssü Gölcük Yuvacık'tı. Bugün Marmara Denizi içerisinde bekleniyor. Merkez üssü o gün 55 kilometreydi. Bugün belki 3-5 kilometre, 10 kilometre önümüzde olacak. Böyle olduğunda da hal böyleyken daha fazla etkileneceğiz. Bu açık net. Burada olabilecek bir deprem, Marmara'da olabilecek depremden etkileniyoruz. Arkada işte Gemlik, Bursa, orada da faylar var. Orada da herhangi bir hareket olsa gene etkileneceğiz. O zaman buna göre hareket ediyor olmak lazım. Yani ben farklı yerlerde de söylüyorum. Bizim şu anda yaptığımız şey kışın ortasında kar yağarken atletle dolaşıyoruz. Yani bir türlü ortama adapte olamıyoruz. Doğayla uyumlu yaşayamıyoruz. Hani yöneticilerin hali ortada zaten mış gibi yapıyorlar. Ama bu sefer işin endişe verici tarafı halk da artık eski duyarlılığında değil. Yani hele hele geçen sene yani 6 Şubat depremini yaşadıktan sonra hala daha halkın umursamaz tavırları anlaşılır gibi değil. Yani önceliğimiz değil. Öyle gözüküyor. Ama önceliğimiz olmalı yani bu ülkenin önceliği. Bir kere şimdi mesela bu 17 Ağustos anma günü, evet, ama aynı zamanda da bir farkındalık günü. Şimdi deprem öncesi farkındalıkların çoğaltılması lazım ve o güne o uygun hareket edilmesi lazım. Öncesinde hazırlıklı olmalıyız. Deprem zamanında bu hazırlığımıza göre en az hasarla atlatacak durumda olmalıyız ve deprem sonrası da herhangi bir afete dönüştüğünde bu deprem ona müdahale edebilir olmak durumundayız. Şimdi 3 tane aşaması var. Öncesi, zamanında ve sonrasında yapılacaklar. Öncesinde yapacaklarımız var. Burada hep söylüyoruz deprem master planı yapılmalı diye. Şimdi bunu ben bir insan vücuduna benzetiyorum. Önce bir check-up yapmalıyız. Rahatsızlığımız nerede? Ona bakmalıyız. Yani benim kalpte bir rahatsızlığım varsa ve bu öncelikse benim ayağımdaki romatizma ile ilgilenmezsiniz. Şu anda Yalova'da veya çoğu yerde yapılan bu.
Bir deprem master planı yok. Yani teşhis konulmamış, tedavisi belli değil ama bir yerden başlamışsınız tedavi aşamasına. Bunların hepsi de o zaman ayağı yere basmayan eylemler olmuş oluyor. Şimdi öncelikle vücudu bir tanımak lazım. Hasar nerede bırakabilir bilmek lazım. Öncelikli dönüşüm alanlarını belirlemek lazım. Ve yavaş yavaş da bir şehirleri bu yönde planlayarak, şimdi bugün 25 yıl oldu. Belki bir 25 yılımız daha var. O zaman çevre düzeni planı, binlik 5000'lik imar planlarıyla şehri daha risksiz alanlara taşımanın yoluna bakmalıyız. Yani bu ovalar, yani ovalardan dağlara taşıyalım. Cumhurbaşkanımız demedi mi bunu Hatay depremi sonrasında, Maraş depremi sonrasında? Biz bunu daha önce söyledik. Bizden sonra Cumhurbaşkanı söyledi. Şehri güneye taşıyalım isteyen yok. Yani şehri güneye taşıyalım diyoruz. Cumhurbaşkanı diyor ki ovalardan dağlara taşıyın. Belediye meclisi ovalarda kat arttırımına gidiyor. 99 depreminde yıkılan imar planının aynısını geliyorsunuz Yalova'nın imar planı olarak yapıyorsunuz. Şimdi böyle bir yere gidemezsiniz. Yani günü kurtarırsınız. Ne yapmamız lazım? Öncelikle riskli alanlarımızı tespit edip, günümüz ekonomik koşulları da belli artık. Boşa atacak kurşunumuz yok. Vurmamız gerekiyor hedefi. O zaman ona göre hareket edip riskli alanlar belirlenecek, rezerv alanlar belirlenecek, imar planları bu yönde ve önümüzdeki 25 yıl içerisinde bir bakmışsınız ki kendiliğinden dönüşmüşüz. Bunun en güzel örneklerinden biri Hacı Mehmet Ovası'dır. Hacı Mehmet Ovası dün ölüm ovası iken bugün bu planlamayla birlikte belki de en az, en güvenli alanlardan biri haline geldi. Yani Yalova'nın ova yerleşimi açısından söylüyorum. Ovadaki en risksiz alanlardan biri. Çünkü imar artık o günden bugüne 2008 zannedersin o planlarla birlikte 2008'den bugüne Hacı Mehmet Ovası'nın yerleşimi yaklaşık 16 senede belli bir aşamaya geldi. %70-80 doluluk ve güvenli yapılar var, yeni yapılaşma var. Zemin yapı uyumu da sağlanmış vaziyette. Şimdi bunu her yerde bunu sağlayabilmeliyiz. Yani Yalova deyince sadece merkez olarak bakmayın. Şimdi Cenk Yaltırak hocamız var. Bir açıklama yaptı Twitter'dan. Dedi ki Marmara depremi olursa en yüksek ivme Altınova'da meydana gelecek dedi. Hersek Deltası'nda. Şimdi o zaman Altınova, Çiftlikköy, Yalova, Çınarcık bunları bir bütün değerlendirmek lazım. Şimdi ben bir siyasi partinin il başkanıyım.
31 Mart öncesi bu saydığım bölgeler AK Parti'deydi. Birlikte hareket etmediler, kaçırdılar treni. Şimdi muhalefetin elinde gene birlikte hareket etme şansları var. Bir araya gelip bunu konuştuklarını düşünmüyorum. İnşallah konuşurlar ve yapabileceğimiz, destek vereceğimiz bir şey varsa da sonuna kadar orada bir er, bir görevli gibi çalışırız. Herhangi bir beklentimiz de yok. Önemli olan şehrimizdeki insanların güvenli olarak hayatlarını sürdürebilmeleri. Tarım yapacağımız yerde yerleşmişiz. Yerleşeceğimiz yerde tarım yap diyorsunuz. Çevre düzeni planları da buna zaten müsaade etmiyor yapılaşmaya. Yani rezerv alan oluşturamıyorsunuz. Şehri güneye kaydırmak istediğinizde bir kere çevre düzeni planınızı değiştirmek zorundasınız. İmar planlarınızı buna uygun olmasını sağlamak zorundasınız. Bunun için de deprem master planını öncesinden yapmanız lazım. Yani önceli bir genel kontrol, sonra şehrin yönelimini gösterecek bir çevre düzeni planı, bu çevre düzene uygun şehrin dönüşebileceği bir imar planı ve çok da güzel olur. Yani Çınarcık, Yalova, Çiftlikköy, Altınova'da kentsel dönüşümü önceleyen bir çevre düzeni plan değişikliği yapılıp şehrin yerleşim yerlerine yönlendirilse herhalde bundan büyük ibadet olmaz diye <laughs> düşünüyorum yani. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bunu her platformda söylüyorum. Kiminin kardeşi, kiminin kızı, oğlu, kiminin eşi, kiminin erkek arkadaşı, kız arkadaşı, kiminin komşusu. Biz bunları 25 yıl önce kaybettik. Şimdi aynı acıları belki de daha katmerli, daha geçtiğimiz yıl 6 Şubat depremleriyle yaşadık. Bizler coğrafya olarak, ülke coğrafyası olarak fay hatları üzerine konumlanmış durumdayız ve buraya yerleşiyoruz. Bunların nimetlerinden de faydalanıyoruz. Bugün yeraltı suları, göller, oradaki körfezler, sıcak sular, tarımların oluşması, madenlerin çıkması, bunlar hep fayla alakalı. Yani fayın olumlu tarafları da var. Şimdi biz bunlardan faydalanıp öteki afet boyutunda da en az etkilenmemiz gerekiyor. Yaşadığımız yerin bilincinde olmalıyız. Ve yeni bir 17 Ağustoslar, yeni 6 Şubatlar yaşamamak için de buna göre hareket etmeliyiz. Bir 25 yıl geçti, bir 25 yıl daha beklemeyelim. Bugünden hareket edelim. Bütün paydaşları bir araya gelsin. Ne yapabiliriz desin. El üstüne el koyalım. Biz de o taşın altına elimizi sokalım.
Ve en azından Yalova'yı bu cendereden çıkaralım. Çünkü şöyle bir durum var. Marmara'da beklenen depremden en çok etkilenecek alan nüfus itibariyle İstanbul. İstanbul etkilendiğinde ben onu şöyle benzetiyorum. Bir orman yangını. Kocaman büyük bir orman yanıyor İstanbul'da yıkımlar olduğunda. Siz burada çalılıksınız. Yangın söndürme uçakları önce nereyi söndürmeye çalışır? İstanbul'u, değil mi? O zaman biz burada kendi başımızın çaresine bakmak durumunda kalacağız. Ne kadar bakabiliriz? Kim gelir? Hatay'a 3 gün sonra girdiler. İstanbul karşımızdayken 3 ay sonra giremezler Yalova'ya. 3 ay sonra da artık ne kalır geriye onu bilmiyorum. Depremden çıktınız, enkazınızı çıkardınız. Yemek yemeniz gerekiyor. Altyapınız hasar gördü. Yani insanların ihtiyaçları var. Bu sefer salgınlar ortaya çıkacak. Kıtlık ortaya çıkacak. Kıtlık ortaya çıktığında kargaşa çıkacak. Talan başlayacak. Birbirlerine soygunlar. Yani çok kötü bir senaryo var karşımızda. Asker sahaya inmek zorunda kalacak. Bunları yaşamayalım. Bunları yaşamamak için de o zaman önlem alalım. Acil önlem almalıyız. Planlamalıyız. Planlarsak bugünden 25 yılımızı bence hiç de geç kalmış sayılmayız. Bu 25 yılda her şeyi çözebiliriz. Herkesi en sevdiği kimse onun gözünün içine bakıp bu eşidir, bu çocuğudur, bu annesi babasıdır. Kişiye göre değişir, sevgilisidir. Onun gözünün içine bakıp bu akşam deprem olduğunda yarın göremeyeceğini düşünmesini istiyorum ve bu konuya bu hassasiyetle yaklaşılmasını talep ediyorum. Yöneticilerimizi de bir an önce planlamayı yapmayı, halka da ona destek vermeyi davet ediyorum. Bizler de elimizden ne geliyorsa sorumluluk almaya hazırız. Yalova'mıza tekrardan yeni acılar yaşanmasın dileğiyle selamlarımı iletiyorum.